Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun süre kaynatmadan, ters çevirmeden doğrama domates konserve tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için uzun domateslerden kullanıyorum. Domatesleri iyice yıkayıp kabuklarını soyalım. Bütün domateslerin kabuklarını soyup hazırladım. Domatesleri küp küp doğrayıp hazırlayalım. Bu tarifi eğer isterseniz iri iri doğrayıp daha sonra blenderla çekebilirsiniz. Tencereye alalım. Tencereyi ocağa alalım. Domatesleri kaynamaya bırakalım. Kapakları da bir taraftan kaynatıyorum. Kavanozların içine kaynar su doldurup ters çeviriyorum. Bu şekilde kavanozları kaynatmadan steril etmiş oluyorum. Domates kaynamaya başladı. Yaklaşık 10-15 dakika kadar kaynatıp kavanozlara dolduralım. Kavanozları iyice kurulayıp temizleyelim. Ondan sonra dolduralım. Her defasında karıştırarak dolduralım. Hem tanelerinden hem de suyundan kavanozun içine gelsin. Bir parmak boşluk bırakalım mutlaka. Kapakları da aynı şekilde kaynatmıştım. İyice kuruladım. Sıkıca kapatalım. Kapakların üzerine bastıralım. İçindeki havayı alalım. Kapakların üzerine mutlaka elimizle bastıralım bu şekilde.
Hepsini kapattım. Üzerini kapatıyorum. Üzerini mutlaka örtelim. Bir gece bu şekilde bekletelim. Ertesi günü kapakları kontrol edelim. Kapaklar içine çökmüş mü? Kapaklarda herhangi bir şişlik var mı? Kontrol edelim. Benim kapaklar içine çökmüş. Mutlaka içine çökmüş olmalı kapaklar. Eğer şişmiş olan kapaklar varsa, içine çökmemiş olanlar varsa o kapağı açın, tekrar sıkıca kapatın. O kavanozu ters çevirip bir tencereye alın. Yarıya kadar su doldurun. 15-20 dakika kadar kaynatın. Tencereden çıkarıp bir kenara alın. Soğuyana kadar veya ertesi gününe kadar bekletin ve tekrar kapağı kontrol edin. İçine çökmüş mü? Eğer içine çökmüşse uzun süre saklayabilirsiniz. Eğer çökmemişse o kavanozu mutlaka hemen tüketin. Kış için bırakmayın. Aksi takdirde bozulacaktır ve bütün emekleriniz boşa gider. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.